Yağmurlu bir İstanbul sabahından herkese merhaba. Ee, Pharmatopia Vizyoner Eczacılar Derneği olarak başlattığımız podcast serimiz Bi' Doğrusu Var'da bugün bir meslektaşımı ağırlıyoruz.
Merhabalar.
Uzman eczacı, evet Levent Hocam. Ee, bugün sizlerleyiz. Ee, bugün e, bizlere hafıza ve konsantrasyon, hepimizin <laughs> muazzam derdi olan unutkanlıkla ilgili neler kullanacağız, onlara değineceğiz.
Hı hı.
Ama öncelikle fitoterapi ve besin takviyeleri alanında hepimize çok öncü olmuş ve pek çok şey bizlerle paylaşmış, bu konuda da çok bilgili olan Levent Hocam'ı biraz sizlere tanıtmak istiyorum. Buyurun.
Evet, merhabalar öncelikle.
Merhaba, merhaba hocam.
Ee, ben doksan dört Ege Üniversitesi mezunuyum. otuz yıl olmuş şaka maka. Ee, <laughs> Değiliz gerçekten, zaman ilerliyor.
Evet, artık pek genç değiliz yani. Evet.
Ee, ve mezuniyetten hemen sonra da benim bitkilerle ilgilenmem gerekiyor diye düşünerek fitoterapi ve e, botanikle ilgilenmeye başlamış bir eczacıyım. Hiç eczane açmadım. <laughs> Eczanesi olmayan bir eczacıyım otuz yıldır. Ee, her zaman e, biraz daha işin ürün tarafında, yani özel sektör tarafında olmayı tercih ettim. E, fitoterapi, yani bizim doksanlarda gördüğümüz fitoterapi sonradan biraz besin takviyesi ve nutrasotik alanına doğru evrildi zaten. O yüzden de ben hep e, bu besin takviyesi ve nutrasotik alanında çalıştım şimdiye kadar.
Evet, bizler de çok şey öğrendik sayenizde. Ee, Bugün besin takviyesinin son dönemde e, çok ilgi çeken başlıkları var.
Hı hı.
Ee, Özellikle de hafıza, konsantrasyon hem gençlerin hem ileri yaşta, yani her yaş grubu için büyük sorun.
Herkesin. Evet.
Ee, Bu dönemde bize önereceğiniz en çok e, işimize yarayacak e, takviyeler nelerdir?
Şimdi hafıza ve konsantrasyon post pandemi döneminin, yani pandemi sonrasının en önemli üç konusundan bir tanesi oldu artık. Ee, her şeyde olduğu gibi besin takviyesi dünyasını da aslında pre pandemi, post pandemi diye ayırmak lazım. iki bin yirmiden sonra, iki bin yirmi yirmi birden sonra e, hafıza, konsantrasyon, bağışıklık ve stres en önemli konular oldu. Çünkü hepimizin hayatında artık bunların çok önemli yer tuttuğunu görüyoruz.
Maalesef, evet.
Hafıza konsantrasyonda da şöyle bir durum var. Aslında biz çok fazla yine o iki bin yirmilerden itibaren e, dijitalize olduk. Böyle her şey işte şimdi olduğu gibi e, açık havayı unuttuk.
Evet, evet. Açık havayı unuttuk. Doğayla birlikte yürümeyi maalesef.
Evet, maalesef. O da işte hafıza, biraz da bu dijitalize olmak demek aslında çok fazla data akışına maruz kalmak anlamına geliyor bizim için.
Hı hı.
Ee, mesela doksanlarda e, uyanıp da hadi bugün ne yapayım diye düşündüğümüzü hatırlarız biz öğrenciyken.
Evet,
Ama şu anda daha kalkar kalkmaz ekran var önümüzde.
maalesef.
E, işe gidiyoruz, yine ekran karşısındayız. Eve geliyoruz, hop işte dizi seyrediyoruz vesaire veya işte bilgisayar YouTube'da bir şeyler seyrediyoruz, dinliyoruz. Dolayısıyla sürekli bir data akışı var.
E, aslında şu söyleniyor. Beyin şu son iki yüz yıl içinde en çok kullanılan veya en aşırı kullanılan organ haline geldi. Karaciğerle beraber.
Yüklenilen. O, evet.
Yüklenen karaciğer de normal çok kimyasala maruz kalıyoruz çünkü.
Evet, evet.
Şimdi dolayısıyla hafıza ve konsantrasyon arayışı son on yılda bile, hatta on iki yılda bile çok ciddi e, yükselmiş vaziyette. Çünkü geçen yılki Vitafoods'ta bir rapor vardı. iki bin on ikiden işte geçen seneye kadar, yani iki bin yirmi üçe kadar e, bu hafıza konsantrasyona yönelik ürün kullananların sayısı global olarak on kat yükselmiş.
Oo.
dokuz küsür kat yani yükselmiş. Yani talep var.
Ve her yaş grubunda mı Levent?
Her yaş grubunda. Şimdi bir öğrenciler var veya işte gençler var.
Hı hı.
Bir de daha ileri yaştakiler var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunların her birinin hafıza ve konsantrasyonla ilgili arayışları var. Şimdi aslında bu gruplara yönelik farklı farklı ürün grupları var. Yani herkesin de al bunu kullan sana iyi gelir diyebileceğimiz bir şey yok besin takviyesi dünyasında.
Evet.
O yüzden farklı etken maddeler var şu anda.
Evet. Evet, yaş gruplarına göre de değişiyor sanırım.
Değişiyor, doğru.
Peki omega üç kullanımı özellikle çocuklarda okul başarısını etkileme konusunda neler düşünüyorsun?
Hı hı. Omega üç bana hala e, sene olmuş iki bin yirmi dört, e, çok fazla böyle kıymeti değeri henüz anlaşılmamış gibi açıkçası geliyor omega üçün.
Evet. Ya da şöyle bir durum var.
Hep
Maalesef hani eczanelerimize çok gelen danışanımız var. Ben zaten balık yiyorum, ekstra bir, e, takviye almama gerek yok gibi bir düşünce var ki keşke sen belki açıklayabilirsin, e, şu anda podcast'imizde bizi dinleyen dinleyicilerimize.
e, keşke öyle olsa. <laughs> Yani evet. Hı hı. Şimdi şöyle bir, orada iki problem var.
Evet.
Birincisi e, istenen, istenen miktarda omega üçü sağlayabilmek için haftada iki porsiyon yağlı balık yemek gerekiyor. Bunu yapabilenlerin çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Üç tarafımız denizle çevrili olmasına rağmen. İkincisi, her balıkta istediğimiz omega üç yok.
Evet, onun için evet.
Şimdi omega üç dediğimiz o geniş aslında bir sınıf, bir yağ asidi sınıfı. Bize lazım olan ikili E P A ve D H A diye geçen iki tane yağ asidi. E P A ve D H A'yı yeterli miktarlarda içeren balık türü daha az ve soğuk denizlerde yaşıyor daha ziyade.
Evet, bu çok önemli bir konu. İstersen bir kez daha altını çizelim.
Evet, yani şöyle e, en çok e, işte yağlı uskumruda olduğu, sonra ringada ve gerçek ton balığında, biz orkinos diyoruz, ton değil o tam.
Evet, evet.
Ton balığında olduğu biliniyor. Bizim denizlerimize baktığımızda da küçük balıklar biraz daha ön planda, hamsi başta olmak üzere. Ama biz o balıkları genelde kızartma şeklinde tüketiyoruz. Yani küçük balıkları genelde kızartma olarak tüketiyoruz.
Evet.
O zaman E P A D H A seviyelerini azalt, yani bedenin kullanabileceği E P A D H A seviyelerini azaltıyoruz böylece. Dolayısıyla balık tüketsek bile E P A D H A'yı yeterince almama riskiyle karşı karşıyayız. O yüzden her yaş grubu için çok önemli E P A D H A. Çocuklar ve gençler için gerçekten beyin sağlığı için çok önemli. O da e, Oxford Üniversitesi'nin çalışmalarına bağlı şeyler. Oradan gelen bilgiler. İlk önce iki bin dörtte Oxford Durham diye bir çalışma çıkardı onlar, o grup. E, ve İngiltere'de ilkokul çağında yedi dokuz yaş arası çocuklarda E, sınıfta başarı notları en düşük olan grubun omega üç seviyelerini en düşük olarak buldu bunlar. Ve sonrasında bir on altı haftalık şey yaptılar. E, omega üç şurubu takviyesi yaptılar. O on altı hafta sonunda o başarısız olan çocukların tamamının notu yükseldi. İşte o iki bin dörtte bu çalışma çıktıktan sonra çok güzel bir çalışmaydı Oxford Durham.
Çok değerli. Hı hı.
Bu çalışma çıktıktan sonra e, İngiltere başta olmak üzere omega üç çocuklardaki kullanımı çok popüler olmaya başladı ve çok ön plana çıkmaya başladı. Aynı Oxford grubu iki bin dokuzda bir de DOLAP çalışması çıkardı. Benzer bir çalışma yine. Yine on altı hafta sadece D H A kullandılar o çalışmada. Yine benzer sonuçlar elde ettiler. Yani okul başarısının arttığını e, gösterdiler. Dolayısıyla o süreçten sonra bu Oxford'un çalışmalarıyla e, çocuklarda omega üçün e, özellikle ders başarısı ve konsantrasyonu arttırdığına dair bilgilerimiz oluştu.
Ya çok güzel. Yani çünkü maalesef hani çocuklardaki bu konsantrasyon için özellikle kimyasal e, yani ağır ilaçlara da başvuru maalesef fazla. E, omega üçün gerçekten bu denli etkili olması hani çok e, önemli bizler için.
Doğru. Şimdi o ilaçlarla da tabii kıyaslamalı çalışmaları var. E, ilaçlar tabii daha etkili. Onu kabul etmek lazım.
E, Kesinlikle ama hani tabii evet, evet.
Yani daha şey net etki gösteriyorlar ama uzun vadede daha fazla problemleri var.
Evet, evet. Özellikle genç nüfus için, e, öğrenciler için.
Orada bir şey var. Evet.
E, tabii tat da çok önemli. Burada hani şurupları önerdik ama e, çocuklar için gerçekten hani e, tadının güzel olması da çok e, önemli.
Tabii. Doğru. Şimdi omega üç şey, öyle. Omega üç şimdi bir yağ ve biz gayet sıcak bir iklimdeyiz.
Evet. Hı hı. Evet.
Neyse ki bugün yağmurlu falan ama neyse ki bizim iklimimiz güzel.
Evet. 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 Evet.
Dolayısıyla özellikle yaz aylarında, bahar aylarında, yani havanın düz, yükseldiği dönemlerde, sıcaklığın yükseldiği dönemlerde yağ yapısında olduğu için oksidasyona çok açık hale geliyor omega üç. Hani açıp da odada bıraksanız, unutsanız ya da arabada bıraksanız okside olup tadının ve şeyin kokusunun değiştiğini, bozulduğunu görebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, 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 evet.
Ona dikkat etmek gerekiyor.
Evet, omega üç e, gençlere e, canı gönülden özellikle sınav dönemlerinde e, hatta tüm okul dönemi boyunca da önerebiliyoruz.
Önerebileceğimiz bir yağ asidi.
Peki Ginkgo biloba konusunda ne düşünüyorsun?
Şimdi o da çok önemli bir konu.
E, Çünkü hani okul başarısı artık çok önemli.
Hı hı.
Çocuklar e, bizim nesil gibi değil.
Değil.
Daha böyle uyaranlar fazla. Onları bir yerde tutmak, konsantre olmalarını sağlamak oldukça güç. E, bu konuda neler söylersin bize?
Şimdi ben onu hep şeye benzetiyorum. Tabii futbol örneği vereceğim şimdi ama bu bin dokuz yüz altmışların Dünya Kupası görüntüleri çıkıyor bazen. İşte altmış iki Kupası, elli sekiz Pele'nin Pele olduğu dönemler falan. Bir orta sahada oturup çay içmedikleri kalıyor. O kadar yavaş ki tempo. Şimdi bugünün maçlarıyla kıyasladığınızda baskı çok az saha içinde.
Evet, evet.
Maalesef şu anda öğrenciler için de öyle.
Hı hı,
Öyle bir baskı var ki e, tabii sayı artıyor, konular artıyor, sınavlar artıyor vesaire. E, Herkes bir şeyler aramaya başlıyor o zaman. Şimdi bu konu çok güzel oldu dolayısıyla. Ee, hani dedik ya en başta her dönem için farklı hafıza konsantrasyon desteği var.
Hı hı.
Şimdi Ginkgo biloba öğrencilerin çok işine yarayacak bir şey değil. Hani belki şimdi burada bir şey oluşturuyoruz, soru işareti oluşturuyoruz ama evet, e, Ginkgo'nun çünkü özelliği özel e, oksidatif stresi azaltması, yani antioksidan özelliğiyle biraz beyin hücrelerini koruması.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet, evet ama bunu paylaşmakta fayda var.
Gençlerin henüz oksidatif stresle ilgili çok büyük sorunları olmuyor ya da dolaşımla ilgili çok büyük sorunları olmuyor. Biraz da serebral dolaşımı arttırıyor Ginkgo biloba. O yüzden her zaman için Ginkgo biloba'nın e, genelde kırk yaşlarından sonra daha etkili olduğunu gösteren çalışmalar var ama öğrencilerde çok fazla etki göstermiyor açıkçası.
Çalışmalar var. O Ama Ginkgo biloba da ileri yaş için çok değerli.
Tabii o ileri yaşın daha değerli ekstresi.
Evet, evet. Yani belki onun da altını çizmekte fayda var. Yani dolaşım ve ileri yaş, e, unutkanlık ve hafıza problemlerinde etkili bir takviye.
Evet, şimdi damarları da çok güzel koruduğu için şimdi bizim zaten ileri yaştaki sorunlarımızdan bir tanesi e, bu oksidasyonun, yani serbest radikallerin damarlara da hasar vermeye başlaması. Dolayısıyla o damarın iç çeperinin de korunması lazım. Ginkgo bunu çok güzel yapabilecek etken maddeler, işte flavon glikozit denen etken maddelere sahip ama genç yaşlarda çok istediğimiz etkileri vermiyor Ginkgo biloba.
Evet, evet, kesinlikle.
Şimdi o zaman ne kullanalım mesela diye baktığımızda ginkgo'yu biraz daha kırk yaşın üzerine koyduk diyelim ki.
Hı hı. Evet. Ki o da çok değerli. Yani pandemiyle birlikte gerçekten hani e, unutkanlık e, hepimizde.
Çok değerli bir ekstre. Tabii tabii doğru.
Yani Covid geçiren e, hiç, evet, long Covid hikayesi hani pek çok şey başında unutkanlık geliyor.
Long Covid dedikleri hikaye. <laughs> Doğru. Yani o olmasa bile zaten diyorum ya, bu data akışıyla bir şeyleri unutmamak elde değil.
Evet, evet, evet.
Ya da unutmak daha mı iyi, onu da bir düşünmek lazım. E, ama şöyle söyleyelim.
Doğru.
Mesela e, özellikle ortaokul, belki ilkokul çağında döneminde en ideal omega üç ise şey olarak, bir, e, hafıza takviyesi olarak gençler için e, mesela üniversite döneminde veya işte genç çalışanlar için sitikolin en iyi takviye gibi geliyor bana.
Hı hı. Evet. Hafıza. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kolinin, ki kolin de bu e, beyin hücreleri arasındaki bağlantı için çok gerekli olan bir molekül.
Hı hı. Beyin. Evet.
Bu kolini sağlıyor sitikolin takviyesi bize.
Hı hı.
Dolayısıyla o genç grup için bana en iyi takviye o gibi geliyor. İleri yaşta da dediğimiz gibi ginkgo biloba en iyi takviye.
Ginkgo biloba.
Yani ben bir üç takviye seçsem hafıza için omega üç, sitikolin ve ginkgo biloba'yı ön plana alabilirim.
Takviye. Evet, evet. Çok güzel özetledin.
Evet.
Umarım dinleyenlerimiz de bu konuda aydınlanmıştır. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, hafıza konsantrasyonumuzun <laughs> daha iyi olduğu, yüksek olduğu, her şeyi daha çok iyi, güzel günleri daha çok hatırlayacağımız güzel günler diliyorum.
Hep yüksek olsun. <laughs> Evet.
Çok teşekkürler Levent.
Rica ederim.
Bir Doğrusu Var da tekrar buluşmayı diliyoruz.
Evet.
Hoşça kalın.